Selam arkadaşlar, merhaba. Bugün t3 Arena oynuyoruz. Labula karakteriyle oynayacağım. Düzgün inşallah, yani düzgün bir oyun çevrilir de ben de rahatlarım. Gene geldiler. Şu Example'la Ahmet, yani ne, bilmiyorum, adamlar çıldırttı beni ya. Ya bir önceki elde girdim. O kadar fazla kilim çalındı ki anlatamam. Yani bir de Jabali vardı yani. Eski Jabali izleyenler bilir. Aynı onun gibi bir oyun döndü. Çıldırdım, kapattım videoyu. Artık sinirim bozuyor ya.
3,
Bundan öncesinde Clash oyunları denedim. Çünkü size farklılık yaratayım diye. Bak kilimin biri daha çalındı. Ay bak adam çaldı gene. Gittim size Clash oyunu denedim. Aha dur dur dur. Dur Clash oyunu ha.
Double kill.
Boş ver Clash'ı Clash'ı. Kill var orada, çalalım onu. Ya bu şimdi çıkmayacak ya. Öl lan öl.
Triple kill.
Her tuşa basarak seviye atlamaya çalıştım. Can çıkar mı? Canın çıkmasın. Oo. Yazdı kış olur, kıştı sonbahar olur ve ben ölürüm. Evet. Clash oyunu girdim arkadaşlar. Öyle güzel bir takım geldi ki 1 level, 2 level hero'larıyla, 10-12 kupalarıyla, karşının 10 levelleriyle ben bir oyun çevirdim. Evet, o kadar zevkliydi ki adamlar oynasa yüreğim gam yemeyecek. Adam pinyata haritasında üste çıkmaya çalışıyor. Yani almış şeyi, neydi? Johnny Jet almış, Aleta'yı almış. İki pire bak bir de bunlar. Haritada yukarı çıkmaya çalışıyorlar. Mermi değiştirme, mermi değiştirme. Boş ver oğlum ya, ne mermisi? Tükür adama.
Double kill.
Neredesin?
Reality hack.
O ultiye öldüm değil mi?
Triple kill.
Slow yedim, slow yedim. Sağ yanımdan, sol yanımdan. Adam gitti benim şeyimi kesti lan. Gittin öldün değil mi? Aynı oyun dönüyor gene. Sağdan biri geliyor.
Quadruple kill.
Aha, bir çıldırdım bir önceki oyun yok böyle bir şey ya. Yani gerçekten yok yani. İnsanın sabrını sınayacak hareketler oluyor. Peş peşe 3-4 kill çalınır mı ya?
Killing spree.
Hepsini de şu çakal çaldı ha. Ay canı alayım.
Unstoppable.
Şu cana gideyim. Bu arada Hero'ya değinmem gerekirse Hero oynaması zevkli bence. Minion. Yani Minion abi, daha ne olabilir ki?
Total domination.
Bak nasıl vuruyor taretimiz. Bam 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 bam. Uzaylı olmak bunu gerektirir. Oy.
Rampage on stage.
Öldük öldük öldük. Of. Şu yaşadığım anın aynısını ben geçen oyun 10 kez yaşadım. Önlü arkalı böyle hep öldüm kaldım, bir şeyler oldu.
You are close to victory.
O sas gitmez ama kanka hani. Bak bak bak, çakala bak. Görüyorsunuz değil mi adamı? Öldüm. İyi öleyim, sorun değil. Adam gerçekten tam bir çakal ya. Bir şey yapmadı geçen oyunda. Sadece öyle 10 canı 20 canı kaldı. Çala çala oynadılar.
Victory!
Ah vayra ah. Öyle oyunları da yüklesem baksanız bir çıldırırsınız yemin ediyorum. Gülmekten de yarılırsınız eminim yani. <clears throat> Hadi bir tur daha girelim. İnşallah yükleyebilirim. İnternetim ve vaktim el verir. Vermezse belki kesip de yayınlıyor olabilirim. O yüzden bilemiyorum. Çok herkes diyor 2-3 oyun at lütfen. Şöyle böyle de arkadaşlar gerçekten el verebilse internetim veya vaktim. Ya hep bir ikisinin arasında sıkıntı yaşıyorum. Videoyu yüklemem, ayarlamam falan hep böyle yarım saati geçiyor. Bütün her şeyini yapmam. Akşamdan çekip atılabilir diyorsunuz ama ona da gerçekten vaktim olmuyor. Hep bir şeylerle uğraşıyorum. İşim gücüm falan oluyor. Yoğun oluyorum. Çok kötü oluyor ya. Onları ayarlamıyor olsaydım güzel olurdu da.
3, 2, 1, start.
Ben de isterim yoksa 2-3 oyun yüklemeyi. Caitlyn. Kate bak. Öldür beni Osas. Osas <laughs> nereye? Osas böyle bakıyor. Yukarı çıkarmış. <laughs> Ya of. Kilimi çaldı ya siniri. Sinirimi bozdu bak şimdi. Sindri de hala şu arada mı? Bakayım Taret orada. Sindri nerede? Ne oldu kardeşim? Bak kilimi çaldın ha. Öleceksin sen de gidip başkasını öleceksin. Ölmüş bile. Ölmüş bile.
Arkanda adam var, adam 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 adam. Bırakın beni ya. Abi adam 5 kill'le başladı ama ya. Bak geri zekalı adam bak hep bana bakıyor. Diğer adama bakmıyor.
Sorry, you're trapped.
Aynı noktada kill alıyorum ben de ikidir. Çok kötü bir başlangıç oldu ya. Arkandan biri bakıyor hani. Yarım akıllı ya. Gerçekten yok yani.
Double kill.
Bana nasıl fokussa artık adam. Allah.
Triple kill.
Allah ulti açtı gördünüz değil mi? Bırak bırak kardeşim bırak. Vur vur aynen aynen aynen. Tarete vur tarete vur.
Triple kill.
<laughs> Çok iyisin ya. Gerçekten çok iyisin. Hem sen bir de gidip benim kilimi çaldın ya. Ne kadar iyisin. Konuşamadım sen bili bili. Evet çalar mıyım? Çalamadım. Şarkısın.
Killing spree.
Adam yemin ediyorum. Ne taradı be. <laughs> Ne taradı yani. 30 merminin 35 tane 40 tane mermi attı eminim yani. O lafın gelişi tabii ne kadar çok attığının anlamında. Yoksa 20 falan atmıştır.
Sorry.
Dur dur dur. Hayır.
Double kill.
Senin taretine bakmamam lazım. Taretinden uzak kalman lazım. Osas. Kardeşim hayatının hatasını yaptın. Bundan sonra senin adın Apple değil.
I don't fear.
Maple. Allah. Ultim bitti mi? Bitti. Ulti aldı canı.
Double kill.
Orada birini gördüğüme yemin edebilirim. Oh. Evet. Senin adın Apple değil mi Apple? Adam beni gene kesti. Ben şom ağızlıyım. Ne desem zaten hep bana inat oluyor. Sağda sesi duydum baktım.
Sorry, you're trapped.
Of zıpladım aldım. <clears throat> Minion gücü adına buradan Osas bakıyor. Osas şurada solumdaymış. Dur canım 400 eksik almama gerek yok. Vay arkadaş.
You are close to victory.
Şuradaki fight'ta bu hikayede yanan ben oldum. Buradasın. Evet. Senin orada taretin var biliyorum.
Canı bekliyorsun değil mi? Nasıl vuramadı? Bir saniye. Bir saniye. Nasıl benim şeyim çekmedi? Adamdan can kalkan onun şeyini. Bu işte bir terslik var.
Double kill.
Evet, kaboom.
Triple kill.
Teşekkür ederim Osas. İyilik ettin. Arkadaşlar buraya kadar izleyip videoyu beğendiyseniz bir parmak atmayı unutmayın. Daha çok T3 videosu istiyorsanız yorumlarda da belli edebilirsiniz. Yorumlarınız benim için değerli. Hepsini okuyorum. Onun haricinde kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz. Dikkat edin. Görüşürüz. Bay bay.